Merhabalar. Bugün Anneler Günü için bir etkinliğimiz var. Oğluşumla anneanneye, babaanneye ve halaya el baskısı yapacağız. Değil mi anneciğim? Anneş bak şimdi bunu alıyoruz böyle. Bak bak gel. Aç avucunu. Bak böyle anneciğim. Pıt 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 pıt. Pıt yapıyoruz. Tamam mı? Bak. Şimdi dur bunu bırakalım. Önce bununla yapalım mı anneciğim? Gel. Evet. Hadi gel şimdi sana pıt pıt yapalım mı? Getir elini. Bununla yapalım buraya. Evet. Şunu şöyle temizleyelim. Bak. Pıt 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 pıt. Ay çok tatlı oldu C. Mavi. Ay çok şirin bir mavi oldu. Anneciğim bu ne? Aa, çok güzel. Ay çok tatlı. Ve pıt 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 pıt. Ay çok cici oldu anneciğim. Bunu babaanneye verelim. Hı. Sonra buraya da bir tane halaya yapalım. Evet. Pıt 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 pıt. Anneciğim bakar mısın mavi? Çok cici oldu. Ay çok cici oldu. Anneciğim bunu kime yapıyoruz? Halaya. Hop. Bu da halanın olsun. Bunu da kaldıralım. Şimdi anneanneye yapalım. Oğluşumun anneannesine yapalım. Nanane demek ister misin? He? Nanane de hadi nanane mutlu olsun. Duyunca mutlu olacak. Hala, nanane, babaannem. Evet, sol elimizin baskısını yaptık. Aferin. Evet, silelim. Alkış. Şimdi silelim, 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 silelim. Gitsin, gitsin mavişler. Mavişler. Anneciğim bak üstünde de mavi var. Evet. Mavişler gitsin. Hupi. Mavi boyalar gitti, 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 gitti. Heh. Evet anneciğim maviş maviş gitti. Evet şimdi sıra. Hii, anneciğim mavi boya mı? Şunu da alalım mı? Kırmızıya geçeceğiz çünkü. Heh, kırmızı kalmasın. Şimdi sağ elimizde mavi yapacağız. Evet. Evet. Şimdi kırmızı. Kırmızı için de şöyle koyalım anneciğim. Yine babaanneyle başlayalım mı? Pıt pıt pıt. Hadi gel sana da yapalım. Pıt pıt pıt. Ay çok tatlı kırmızı anneciğim, gördün mü? Aa, kırmızı.
Aa, kırmızı anneciğim, kırmızı. Aa, kırmızı. Hadi babaanneye bir de kırmızı baskı yapalım. Babaannenin el baskısı bitti. Şuraya koyalım. Evet. Halaya devam edelim anneciğim. Halamız için birazcık daha kırmızı sürelim mi anneciğim? Kırmızılar gitmiş babaanneye. Ha? Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Ay çok cici. Evet, basalım anneciğim. Sağ elimizde kırmızı. Halanınki de tamam. Sıra anneannede. Anneanneye de geldik. Şimdi anneanne için de biraz kırmızı alalım. Sonra anneciğim ben sana bol bol serbest zaman yapacağım. İstediğin gibi kırmızı mavi oynayacaksın. Ama önce anneler günü hediyemizi yapalım. Ve tatam. Bas anneciğim parmağını. Bitti. Evet. Bu etkinliğimiz de burada sona erer. Biz serbest zaman yapacağız. Hoşçakalın. Güle güle yap anneciğim. Güle güle. Dabo. Güle güle. Güle güle.